Evet kankalar, bugün bir listemiz var. En iyi 5 Kemal Kılıçdaroğlu. 5. Trakya Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya ve ilçeleri. 4. Sinirli Kılıçdaroğlu Bir dakika arkadaşlar! Bir dakika! Parti kültürünü benimsemeyen, genel başkanın sözünü kesen, gel burayı terk et kardeşim! <laughs> 3. Oynak Kılıçdaroğlu evet, İkinci, Racon Kılıçdaroğlu. İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan ana... Söylemeyeyim, gerisini söylemeyeyim. Birinci, ben Kemal, geliyorum. Seçimin Ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal geliyorum. Bonus ya hesaplar tutmazsa. Hayır. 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 Hayır.